Zengin işte buradasın abi. Olamaz ya. Zengin yardım et abi.
Sen de kimsin be? Yaklaşma bana. Şehrimizi yaktın. Bunun hesabını ödeyeceksin.
Zengin benim ben. Fakir beni tanımadın mı?
Fakir sen misin? Fakir ne oldu sana? Fakir evimi yaktın. Polis merkezini yaktın. Ne yaptın sen?
Zengin çok özür dilerim abi. İsteyerek yapmadım. Her yer yanıyor olamaz. Evin de yanıyor. Zengin hemen itfaiyecileri ara söndürsünler şurayı. Polis merkezine taşıyacak bu yangın. Polis merkezi de yanacak. İşte internet kafede yanmaya başladı. Zengin şehirde bir sürü patlayıcı madde var. Eğer ki bu patlayıcı maddeler patlarsa şehir yok olur abi. Hemen itfaiyeciler gelsin çabuk.
Fakir sana böyle ne oldu kardeşim? Neden böyle ateş saçıyorsun etrafa? Her yer yanıyor fakir. Ne yapacağız şimdi? Ev yok oldu. Evin içinde insanlar var.
Yardım edin olamaz. Yardım edin. Anneciğim sakin ol.
İşte insanlar zor durumda. Hemen onları kurtarmamız lazım. Çabuk çabuk itfaiyecileri arayayım. Hadi ya hadi. Çalıyor.
Alo buyurun. 110 itfaiye.
Alo itfaiyeci bey. Kolay gelsin. Acilen şehrimize gelin. Minecraft parodileri şehri. Şehirde büyük bir yangın çıktı. Çabuk şehre gelin.
Tamam yoldayız hemen geliyoruz. Durum nedir? Ölen ya da yaralı var mı?
Bilmiyorum itfaiyeci bey. Ama insanlar bağırıyor, etrafta kaçışıyorlar. Çabuk gelin.
Tamam bayım geliyoruz bekleyin.
Fakir sana ne oldu böyle? Senin yüzünden herkes zor durumda. Onlara yardım etmemiz lazım. Evin içinde zor durumda olan bir sürü insan var.
İşte şehre geldik. Ama sanırım geç kalmışız. Yangın alarmları da ötüyor. Şehir yerle bir olmuş. İşte patlamalar da devam ediyor. İtfaiyeciler hala yaşayan olabilir. Yaşayan bulursanız hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım. Ama buradaki hastanede yerle bir olmuş durumda. Evet, buradaki hastaneye götüremeyiz. Haydi itfaiyeciler gidiyoruz gelin. Ambulansı da arayın, ambulans da gelsin. Ambulans da lazım olacak. Çünkü bayağı bir kişi ölmüş anlaşılan. Bakalım etrafa. Yaşayan var mı? Şuna baksana. Bu şehri biliyordum. Dünyanın en güzel şehri seçilmişti. Şimdi yerle bir olmuş. Her yer karışmış. İşte aşağıda bir sürü insan yatıyor. Şunlara baksana. Hepsi ölmüş, hepsi. Olamaz, bu çok kötü, çok kötü. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Neyse, etrafa bakmaya devam edeyim. Belki yaşayan birisini bulabilirim. Sesimi duyan var mı? Hey! Sesimi duyan var mı? Ses verin. Sesimi duyan var mı? Ses verin. <laughs> Ne yaptım ben, ne yaptım? Benim yüzümden şehir yerle bir oldu. Şehirde her yer yandı ve patlamalar oldu. Neden bu geldi başımıza, neden? Olamaz ya, şehrin durumu çok kötü. Her yer yerle bir oldu. Şuna baksana. Çocukları bulmam lazım. Şu anda şehir çok karmaşık. Ama çocukları bulmam lazım. Çocuklar belki de şu anda zor durumda olabilirler. Belki de yaşıyor olabilirler. Hemen Arda ve Rüzgar'ı bulayım. Ama maalesef zengin öldü. Keşke ateş topuna hiç dönüşmeseydim, keşke. Çocuklar nerede acaba? Gideyim bir kendi evime bakayım. Uçarak gideceğim. Zaten şehir yerle bir oldu. Bu saatten sonra uçsam ne olur, uçmasam ne olur? Haydi gelin itfaiyeciler. Yaşayan birisini bulursak hemen kurtarmamız lazım. Herkes ölmüş, herkes. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum ya. He? Ambulans da geldi işte, sesi geliyor. İşte şurada da çocuklar ölmüş. Yazık ya, patlamada ölmüşler. Şunlara baksana, daha ne kadar küçüklermiş. Çok büyük bir patlama olmuş burada anlaşılan, çok büyük. Şehirde gerçekten çok güzelmiş önceden. Yazık oldu şehre. Yazık oldu şehirdeki insanlara. Hatırladığıma göre burada polis merkezi vardı. Herhalde şurada yatanlar da hapishanedeki suçlulardı. Suçlular da ölmüş, çocuklar da ölmüş. Şehirde yaşayan kimse kalmamış, kimse. İşte orada birileri var. Şuraya ineyim. Selam, merhaba. Arda, Rüzgar. Olamaz, çocuklar da ölmüş. Ben şimdi ne yapacağım? Sen kimsin? Bunlar yoksa senin çocuğun mu? Evet bayım, benim çocuklarım da. Bu benim abimin çocuğu. Bu da benim çocuğum. Olamaz, ölmüşler. Herkes ölmüş, herkes. Ne yaptım ben ya? Bunu sen mi yaptın? Evet, ben yaptım. Sen nasıl bir yaratıksın ya? Uçuyorsun, ateş topu atıyorsun. Sen neden böyle bir şey yaptın? Şehirdeki insanlardan ne istedin? Ya bilerek yapmadım, isteyerek yapmadım. Hepsi bu saat yüzünden. Omnitrix diye bir saat buldum. Bu saat yüzünden böyle ateş topuna dönüştüm. Normalde ben de bir insanım. Ama şu halime baksana. Şu anda bir ateş topuna dönüştüm. Keşke eski halime dönebilsem. Keşke her şey eskisi gibi olsa. Arda, beni duyuyor musun oğlum? Arda, ses ver. Duymuyor beni, duymuyor. Bunların hepsi senin suçun. Bu çocukları, kendi çocuklarını, şehirdeki herkesi sen öldürdün. Hepsi senin suçun. O yüzden cezanı çekeceksin. Neden böyle bir şey yaptın? İsteyerek yapmadım diyorum. Ben isteyerek neden kendi çocuğumu öldüreyim? Neden? Arda oğlum. Lütfen bir şey söyle Arda.
Nefes de almıyor. Hareket etmiyor. Ölmüş. Zengin nereye uçtu kim bilir. Az önce zenginle burada konuşuyorduk. Kim bilir nereye uçtu gitti. Zengini bulmam lazım. Belki o yaşıyordur. Zengin. Abi ses ver zengin. Buralarda mısın? Etrafta gözükmüyor. Cezanı çekeceksin. Bu şehirdeki tüm insanları öldürdün ve sen de hapishaneye gireceksin. Az sonra buraya polisler de gelir. Ambulans geldi zaten. Yaşayan insan var mı arıyor şu anda. Tüm bunların suçlusu sensin. Lütfen böyle demeyin. Ben böyle olsun istememiştim. Lütfen. Ben neden aldım bu saati? Neden? Ne yapacağım ben şimdi? İşte polisler de geldi. Şimdi gelecekler ve seni tutuklayacaklar. Hayır, buna izin veremem. Buradan kaçmam lazım. Hemen kaçayım. Çabuk çabuk. İşte böyle. Tüm bunları düzeltebilirim. Evet. Tüm bu her şeyi düzelteceğim. Tamamdır. Tüm bunları düzelteceğim. Her şeyi eski haline getireceğim. Ama nasıl yapacağım bunu? Önceden bir zaman makinemiz vardı. Zamanı geriye alabiliyorduk. Aslında o zaman makinesini tekrardan bulabilirsem zaman makinesiyle zamanı geri alabilirim. Aynen öyle. Zamanı geri alırsam da her şey eski haline dönebilir. Ama zaman makinesini büyücüye vermiştik. Kim bilir büyücü şu anda nerede? Şu anda polislerin beni tutuklamasına izin veremem. Gidip büyücüyü bulmam lazım. Zaman makinesini büyücüden alıp zamanı geri alacağım. Ve bu sayede zaman geri gelince her şey eskisi gibi güzel olacak. Hiç bunları yaşamamış olacağız. Haydi fakir, bunu başarabilirsin. Gidip o büyücüyü bulmam lazım. Zaman makinesini elinden almam lazım. Tamam, haydi uçarak gidelim. Şehirde sizden başka yaşayan koruma kaldı mı? Hayır polis bey. Bizden başka hiçbir koruma yaşamıyor. Sadece üçümüz kaldık. Demek ki öyle. Sadece üçünüz kaldınız. Peki, söyleyin bakalım bunu kim yaptı? Şehre kim böyle zarar verdi? Polis bey, şehre ateş şeklinde bir insan saldırdı. İnsan mı artık hayvan mı bilemiyorum. Şehirdeki herkesi o yok etti. Ateş topu şeklindeydi böyle, etrafa ateş topu saçıyordu. Tam yüzünü görebildiniz mi? Nasıl birisiydi? Özel güçleri mi vardı yani?
Evet polis bey, aynen öyle. Özel güçleri vardı. Etrafa ateş topu saçıyordu. Her yer yanmaya başladı ve şehirdeki patlayıcı maddeler patladı ve şehir bu hale geldi. Şehirde yaşayan kimse kalmadı. Sadece 3 koruma kaldı. Onlar da biziz. Tamam, merak etmeyin korumalar. Şehre bunu yapanı bulacağım ve ona gereken cezayı vereceğim. Şimdi onu aramaya başlıyorum.